Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer.
Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale şehitleri için yazdığı bu dizeleri tüm Türkiye'nin derinden hissettiği bu günlerde futbola konsantrasyon sağlamak ne kadar kolay olabilirdi ki? Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu stadını tıktım tıktım dolduran Fenerbahçelisinden Samsunsporlusuna herkesin aklında şehit düşen 24 vatan evladı vardı. Fenerbahçeliler için gün çok daha erken başlamıştı aslında. Sarı lacivertliler Saracoğlu stadından önce Edirnekapı Şehitliği'nde buluştu.
İlahe illallah vallahu ekber. La ilahe illallah vallahu.
En hassas noktamızdan yara almıştık millet olarak. Öyle ki Kadıköy alışılageldiği gibi sarı lacivert değildi dün. Kırmızı zemin üzerine beyaz ay yıldız tüm Türkiye gibi Kadıköy'ü de kapladı.
Centilmece bir maç geçmesini diliyorum. Güzel bir şekilde bitsin. Söyleyecek hiçbir şeyim kalmıyor. Ne diyebilirim yani? İçim yanıyor. Oğlum askerde, bütün askerler bizim canlarımız, ciğerlerimiz. 45 günü var yavrumun. Allah'ın izniyle o da bizlere kavuşur.
Şehitlerin acısının dağladığı yüreklere Van'dan gelen deprem haberi de eklenince acı ikiye katlandı. Türkiye acı üstüne acı yaşıyordu. Stadın dışındaki matem havası içeriden farklı değildi. Samsunspor takımı sahaya çıktığında kaleci Ahmet Şahin gördüğü manzaradan çok etkilendi. Cep telefonuna kaydetmeyi ihmal etmedi. Fenerbahçe takım otobüsünün önünde de siyah kurdele dikkat çekiyordu. Ve herkesin tüylerini diken diken eden, gözyaşlarına engel olunmayan anlar. Her zaman takım kadrolarının anons edildiği stat hoparlörlerinden bu kez şehitlerimizin isimleri karanlık gecenin sessizliğini yırtarken burada diye karşılık veren sarı lacivertli taraftarlar erkeğinden kadınına, yaşlısından çocuğuna duygularına engel olamadılar.
Öyle zor bir geceydi ki aslında kimse kolay kolay maça konsantrasyon sağlayamıyordu. Fenerbahçeli Selçuk Şahin'in maç önü röportajı belki de her şeyi özetliyordu.
Çok maç oynayacak bir atmosferde değilim açıkçası. Belki takımda da birçok arkadaşımız öyledir olaylardan dolayı. Üzgünüz ama bugün taraftarlara, yani futbol adına bir şeyler sunmaya çalışacağız.
Takımlar da ülkemizin yaşadığı sıkıntılı günleri yansıtan pankartlarla sahadaydılar. Fenerbahçeli futbolcularsa siyah tişörtlerinin üzerine şehitlerimizin isimlerini tek tek yazdırmışlardı. Maç tam başlayacaktı ki iki eski dost buluştu saha kenarında. Fenerbahçe'nin geçen yıl Şampiyonlar Ligi'nden elenmesine neden olan Young Boys'un hocası ve golcüsü bir araya geldi yeniden. Ancak bu sefer biri Samsunspor'un teknik direktörü, diğeri Fenerbahçe'nin golcüsüydü. İşte böylesine ağır bir atmosferde başlamıştı karşılaşma. Dakikalar 24'ü gösterdiğinde 24 vatan evladının anısına bir kez daha inledi Saracoğlu stadı. Sonra futbol sahne aldı Kadıköy'de. Karşılıklı kaçan goller saç baş yolduran cinstendi. Sezon başından bu yana sakatlıklar nedeniyle sahaya hiç az kadrosunu sürme imkanı bulamayan Aykut Kocaman'ın şanssızlıkları devam ediyordu. Bu sefer de maçın kaderini değiştirmesi için oyuna soktuğu Dia stadı ambulansa terk etti. Son dakikalar heyecan fırtınası içinde geçti. Sakatlanan Bekir zaman geçmesin diye hakemin sahaya doktoru davet etmesini bile istemedi. Kadıköy'de gece başladığı gibi sessiz bitti. Ancak her zamankinden farklı olarak bu sefer skoru kimse önemsemedi. Herkesin yüreği öylesine yanmıştı ki belki de ilk defa ne futbolun ne de sonucun önemi vardı.